Komisyonların ve genel kurulun işlevselliğini yitirmesine neden oldular. Şimdi apar topar kanunlar geliyor. A K P'li milletvekilleri dahi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen kanun tasarılarından ve tekliflerinden bir haberler. Ama işin komik kısmı, acı kısmı, hem komik hem acı. Gece yarısı dört maddelik gelen kanun tasarı veya teklifleri on dört veya daha fazla maddeyle gece yarısı önergeleriyle gelmek suretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkıyor. Bu ne demektir? Yürütmenin yasama üzerinde mutlak egemenliği demektir. Sayın Başbakan konuşmalarında Anayasa Mahkemesi'nde söz söylerken erkler arasında kuvvetler ayrılığı vardır. Erkler ayrılığı vardır. Yargı yasamanın alanına girmiştir derken bir kıskançlık belirtisi gösterirken yürütmenin yasamaya nasıl egemen olduğu konusunda ne yazık ki hiçbir şey söylememektedir. Aslında hep o konuşmalarında ifade ettiği gibi bardağın boş ve dolu tarafı derken işine geldiği yanıyla anlatmayı Sayın Başbakan iş edinmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ne yazık ki yasama faaliyetini yapabilme etkisi yoktur. Okunmamaktadır. Gelen kanun ve tasarı teklifleri okunmamaktadır. Geçenlerde sanıyorum Odalar Borsalar Birliği'nin seçimiyle ilgili bir kanun da resmi gazetede yayınlandı. Olumsuz olması gereken ifade olumlu olarak geçti, gazetelerde yazdı. Düşünün neler neler yapılıyor. Ve düşünün Türk Ceza Kanunu apar topar çıkarttıktan sonra Türk Ceza Yasasını kaç defa değiştirmeye kalktılar. Ve Türkiye ve temel yasa diye bir kavram vardır. Örneğin Türk Ticaret Yasası gibi, Borçlar Yasası gibi geniş kapsamlı bir takım şeyler. Onların görüşülmesiyle ilgili İç Tüzüğün doksan birinci maddesini on dört maddelik, önümüzde şimdi otuz dört maddelik bir şey getiriyorlar. Enerji Piyasası Kanunu ve bazı kanunlarda değişik yapılması değişik gereken kanun diye temel kanun diye getiriyorlar. Bölümler halinde görüşüyorlar. Bir maddeyle otuz maddeyi kabul edenler etmeyenler, böyle bir yasama faaliyeti. Değerli arkadaşlarım, böyle bir parlamentoda yargının bağımsız olması ve böyle bir parlamento çalışma düzeninde yargı bağımsızlığıyla ilgili reformların yapılması beklenemez. Çünkü dediğim gibi Sayın Başbakan ve arkadaşlarının kıskançlığı ortada, artık dışa vurdular. Artık bunları gizlemiyorlar. Sayın Başkanım, süremiz konusunda da beni uyarırsanız. Evet.
Ben müdahale etmek istemedim çünkü iki tane konuşmacımız yok.
Evet.
Aslında yirmişer dakikayla e, sınırlamıştık ama yok, e, yok, hayır, e, toparlayabilirsiniz.
Ben de arkadaşlarıma saygısızlık etmeyeyim diye sizden e, özellikle. Tamam başkanım, toparlıyorum o zaman.
E, lütfen.
Şimdi Sayın Başbakan ve arkadaşlarının e, ifadesini kullandım. Biliyorsunuz bu e, konularda e, A K P Genel Başkan Yardımcısı Fırat'ı hepiniz bilirsiniz. Mesela Sayın Fırat'ın bir açıklaması. Anayasa Mahkemesi'nin dün aldığı kararın muhatabının anayasaya göre yasama yetkisini elinde bulunduran Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu söyledi diyor. Ar- Sayın Arınç'ın eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın açıklamalarında sizler biliyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, dün de biraz da güncele çevirmek istiyorum. TÜSİAD'ın bir açıklaması vardı. Anayasa Konvansiyonu'ndan söz ediyor. Yakın, yani çok belki detaylı inceleme fırsatını bulamadınız. Diyor ki, konvansiyonun bir anlamı işte anlaşma, diğer anlaşması da kurucu meclis demektir. Yani bir anayasa yapmak veya yapılmış bir anayasayı değiştirecek bir kurucu meclis. Kimileri bunu asli kurucu iktidar veya tali kurucu iktidar diye alabilir. Baktığınız zaman öneride beşte üçünün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen siyasi parti temsilcilerinden oluşması, beşte ikisinin de dışarıdan e, ilgili kurumların katılımıyla bir sivil anayasa yapılması ile ilgili önerisini görüyorsunuz. Bu aslında çok tartışılması gereken bir konu. Hem kulağımıza hoş geldiği gibi aslında çok tartışılması gereken bir konu. Tabii bundan esas e, sonuç çıkartması gereken tabii ki A K P iktidarı. Çünkü üç yüz kırk milletvekilinin parlamentoda temsil edildiği A K P'nin sivil anayasa diye Türkiye'nin gündemine getirdiği o garabetin artık Türkiye'de hiçbir şey ifade etmeyeceği herkes tarafından algılanmış olduğunu net olarak görüyoruz. Ama TÜSİAD'ın bu önerisine baktığınız zaman da aslında bu işin şimdi mevcut Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yapıyla, tali kurucu iktidarın yapısıyla yapılamayacağının bir ifadesini de orada görüyorsunuz. Çünkü değerli arkadaşlarım, tali kurucu iktidar Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasayı değiştirme yetkisine haizdir. Değiştiremeyeceği As geleceğim efendim. Geleceğim efendim asli kurucu iktidara. Tali kurucu iktidarın değiştiremeyeceği tek olay anayasamızın ikinci ve üçüncü maddesinde belirtilen ve dördüncü maddesinde hiçbir şekilde değiştirilmez, değiştirilmesi teklif edilemez hükümlerini taşıyan maddeleridir. Onun dışındakileri bütün maddeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tali kurucu iktidar değiştirebilir. Asli kurucu iktidar nedir? Asli kurucu iktidar bir kurtuluş savaşı sonucunda, örneğin bizde olduğu gibi yirmi bir Anayasası'nda olduğu gibi bir kurtuluş savaşı, on iki Eylül'de bir darbe gibi olan olaylara asli kurucu iktidar denir. Bu benim söylemim değil.
Dünya anayasa hukukunda, literatürde tanımlanan olay budur. Tali kurucu iktidar ise sonradan seçimle gelen ama asli kurucu iktidarın tabi olduğu kurallara tabi olan iktidara da tali kurucu iktidar deniyor. Aslında asli kurucu iktidarın da tabi olduğu hükümler var. Evrensel hukuk kurallarını devrim de yapsanız, bir kurtuluş savaşından da çıksanız, evrensel hukuk kurallarını, insanlık tarihinin kazanımlarını görmezden gelerek anayasa oluşturmanız mümkün değil. Onun da tabi olduğu kurallar var. Ama asli kurucu iktidarın dışında tali kurucu iktidarın tabi olduğu kurallar, işte bizim onuncu maddede ve kırk ikinci maddede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı ve benim bizzat konuşmamda yapılamayacağını ifade ettiğim değişmez ve değiştirilmesi teklif edilemez olan hükümlerle ilgili olaylar da tali kurucu iktidarın yapamayacağı olaylardır. Bu arada konu açılmışken ki dinleyicilerden ilgi gördüğünü hissediyorum. Bir de güncel bir konudur. Çünkü Sayın Başbakan'ın da bu kadar e, yargıya e, böyle öfke göstermesinin nedeni de biraz oradan kaynaklanıyor. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasanın değişmez ve değiştirilmesi teklif edilemez olan ikinci ve üçüncü maddesini değiştiremez. Bu bir biçim koşuludur ki sanıyorum Anayasa Mahkemesi gerekçeli kararında bunu açıklayacak. Daha önceki kararlarında da Anayasa Mahkemesi buna işaret etmiştir. Ben birçok konuşmamda şunu işaret ettim. üç yüz kırk bir milletvekili değil, beş yüz elli milletvekili dahi olsanız, anayasanın üçüncü maddesinde belirtilen Türk bayrağının rengini değiştirebilir misiniz? Hadi değiştirdik, teklif etti birisi geldi. Komisyondan da çoğunlukla geçti. Genel kurulda da çoğunlukları var. Türk bayrağının rengini turkuaz yaptık. Yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Peki İstiklal Marşı'nı değiştirebilir misiniz? Değiştiremezsiniz. Üniter devlet yapısını değiştirip federal devlet yapısına dönüştürebilir misiniz? Değiştiremezsiniz. Bu sadece bizim anayasalarımızda değil. Federal cumhuriyetlerde, Avrupa'da birçok ülkede değişmez, değiştirilmesi teklif edilemez hükümlerin başında onların federal yapıları gelmektedir. Peki Cumhuriyetin nitelikleriyle ilgili kısmı değiştirmeyi teklif edebilir misiniz? Arkasından dolanmak suretiyle değiştiremezsiniz, teklif edemezsiniz. Bu asli kurucu iktidarın koyduğu sınırlardır. beş yüz elli milletvekilinin değiştirdiğini düşünün. Büyük bir çoğunlukla beş yüz elli milletvekili dedik ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı turkuaz rengidir dedik, bayrak değiştirdik. Bunun denetlenmesini kim yapacak? Tabii ki yargı yapacak. Onun için bağımsız yargının önemi orta, orada ortaya çıkıyor. Bir de değerli arkadaşlarım, bakın Yönetenlerle yönetilenler arasındaki meseledir. Bütün mesele, anayasanın oluşması da, tabii özgürlükler meselesi de. İlk önce bir irade var. Kralın, imparatorun iradesi var. Bakmış olmadı. Meclisler oluşturulmuş insanlık için, özgürlükler için.
Sayın İşli toparlarsanız.
Toparlıyorum, toparlıyorum efendim. O da olmamış. Sonra yargı devreye girmiş. İkinci Dünya Savaşı'nda anayasayı değiştiren, çoğunlukla gelen iktidarların, Mussolini ve Hitler'in anayasayı değiştiriyorlar. Halkın çoğunluğuyla geliyorlar, yasaları değiştiriyorlar. Kendi ülkelerini ve dünyayı nasıl kan ve gözyaşına boğduklarını dünya öğrendikten sonra anayasa mahkemeleri oluşmuş hukuk sisteminde. Yargı bağımsız olduğu gibi anayasa mahkemeleri oluşmuş. Onda o da etmemiş değerli arkadaşlarım. Hukukun geçildiği evremde artık iç hukukta bağlı, iç hukukun da ötesinde yine yargı devreye girmiş. Bakın kişisel haklarla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihdas edilmiş. Uluslararası Adalet Divanı ihdas edilmiş. Uluslararası Ceza Mahkemeleri. Yani sizin iç yargı yolunun bile tıkandıktan sonra gidilebileceği bir hukuk sistemi oluşturulmaya başlanmış özgürlükler açısından. Onun için toparlıyorum değerli başkanım. Aslında çok kapsamlı bir konu. Olmazsa olmaz konu yargının bağımsızlığıdır, tarafsızlığıdır. Hepimizin yapacağı tek şey bunu güçlendirmektir. Kıskançlık yapıp yetkilerini elinden almak, kısıtlamak değildir. Bir ülkede yargı ne kadar bağımsızsa, tarafsızsa o ülkede özgürlükler o derece kuvvetlidir diyorum. Sabrınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Biz de Demokratik Sol Parti temsilcisi, değerli meslektaşımız Avukat Tayfun İşli'ye çok teşekkür ediyoruz bu katkı ve açıklamalarından dolayı. Sağ olsun. Ee, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer konuklar, ben arkadaşlarımla, burada katkı sunacak arkadaşlarımla programı e, bendeki sıraya göre götürmek istiyorum. Şimdi Hakkı Bey yoktu. İkinci sırada Sayın Orhan Eraslan, Cumhuriyet Halk Partisi temsilcisi, değerli arkadaşımız, meslektaşımız, avukat arkadaşımız. Geçen dönem Adalet Komisyonu, Cumhuriyet Halk Partisi Adalet Komisyonu üyesiydi. Ve bu fırsatta onu da söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en aktif, özellikle Adalet Komisyonu'nda çok büyük görevler yapan, birçok yasada e, dirençli, inançlı ve duyarlı bir şekilde katkı sunan çok e, saygıdeğer bir parlamenterdi. E, dileğimiz gelecek yıllarda, gelecek günlerde yine aynı görevleri parlamentoda yapar diyor. Kendisine söz veriyorum. Buyurun Sayın Eraslan.
Olacak, sor olacak. Olacak. Yo, o gitsin, biz biz cevaplarız. Onun adına ben cevaplarım. Onun adına ben cevaplarım. Tabii. Ve ben veririm, ben veririm. Ben veririm Mahmutcuğum. Tamam.
Sayın Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, önce e, şahsım için göstermiş olduğunuz bu yüksek teveccühe çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah layık olmaya çalışırız. E, ben konuşmama, sunumuma başlamadan önce bir soyadı kazası olmuş, onu düzeltmek isterim. Benim soyadım Erarslan değil, ikinci R yok, Eraslan. E, kayıtlara doğru geçmesi açısından önemsedim. Evet, ikinci R yok efendim. İkinci R yok. Kayıtlara doğru geçmesi açısından. E, bir de e, üyesi olmaktan, mensubu olmaktan gurur duyduğum Türkiye Barolar Birliği'ne çok teşekkür ediyorum. Üç gündür burada sanıyorum iki ya da üç sunumu kaçırdım. Diğer sunumları e, izleme olanağı buldum. Çok yararlandım, çok şeyler öğrendim. Bunun için örgütümüze, Türkiye Barolar Birliği'ne, onu temsilen Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bilim insanlarına, hukuk insanlarına, büyük yargıçlara, burada benim hocalarım da sunumda bulundu, hocalarım hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir ihtiyaç yerine getirilmiştir. Tekrarını nasip etsin inşallah diyorum. E, şimdi bunu söyledikten sonra değerli arkadaşlarım, ortada bir konu var. Konu Adalet Bakanlığımızın hazırladığı Yargı Reformu Stratejisi Taslağı olarak e, adlandırılan, önceleri Türk kamuoyundan namahrem olan, Olli Rehn'e sunulduktan sonra bize de mahremimiz haline gelen e, bir e, strateji taslağını mahremimiz olduktan sonra şöyle enine boyuna bir dokunalım diyoruz, bir temas edelim diyoruz. Bunun gölgesinde yargı reformu nasıl olur, olabilir mi, amaç nedir, bunları değerlendirelim diyoruz. Ben tabii dikkatle inceledim. Şimdi bir de strateji olunca, strateji çok önemlidir. Bir yol haritası, onun içinde taktikler de vardır. Taktikler de nelerdir? Stratejiler nelerdir? Stratejinin içinde hangi taktikler vardır? Yani neresi havuçtur, neresi esas kısmıdır? Yani havuca uzanıp da esası gözden kaçırmayalım diye dikkatle izlemeye çalıştım. Onun için üç gündür de burada çok değerli bilim insanlarının, hukuk insanlarının sunumlarını ilgiyle de izledim. Tamamını da bir ödev niteliğinde bunu dolduracak şekilde not aldım. Not aldım. Ee, bunu e, buradan söyleyeyim. Şimdi bakanlığımızca hazırlanan, Adalet Bakanlığımızca, bakanlığımız diyoruz, biz adalet mensuplarıyız sonuç itibariyle. Yargı Reformu Stratejisi belgesi görünüşte on bölüm, aslında dokuz bölüm demek daha doğru. onuncu bölüm daha çok yasama faaliyetleriyle ilgili yargı reformundan ziyade böyle bir şey. Bana sorarsanız dokuz bölüm değil bir bölüm. Birinci maddeden ibarettir. Geri kalanı onun garnitürüdür. Yani dekor hazırlanmış. Bu taslağın esas adı bana göre yargı reformu değil, yargıyı teslim alma stratejisi taslağı olmalıydı. Yani öbür dekor kısımlarına takılır kalırsanız işte icra memurluğu şöyle mi düzenlensin, böyle mi düzenlensin, şura şöyle mi olsun, yanılırsınız. Merkez Kaç Kuvveti'nin e, uydusuna girersiniz, ne yaptığınızı fark etmezsiniz. Önce ufki olarak bir bakalım. Burada birinci hedef yargıyı teslim alma hedefi. Şimdi can alıcı noktası birinci maddesi. Bu strateji gerçekleşirse birinci maddesi, değerli arkadaşlarım, Türkiye'de yargı bağımsızlığı, hukuk devleti bağırttıra bağırttıra boğazlanmış olacak. Birinci maddesi gerçekleştiği anda Türkiye başka bir devlet olacak, hukuk devleti değil. Anayasada değişmez koşullar fiilen arkasına dolanılmış, değiştirilemeyecek o ikinci madde, maddedeki niteliklerden hukuk devleti niteliği fiilen arkasına dolanılmış olacaktır. Bunun için sadece birinci maddeyi müsaade ederseniz, uygun görürseniz tezekkür edeceğiz. Başkasına zamanımız yetmez. Uygun da değildir esasen. Uygun da değildir. Diğer maddeleri tezekkür etmek benim anlayışıma göre o birinci maddedeki niyeti gizlemeye yardımcı olacağı için uygun da değildir. Uygun görmüyorum şahsen. Bu stratejisi, strateji bir fetih stratejisidir. Harp stratejisi olduğu için içinde türlü hile ve desiseler vardır. Bir hukuk metnidir demiyorum. Bilerek söylüyorum. Bir harp stratejisidir. Harp stratejisidir. Hukuku teslim alma, yargıyı teslim alma stratejisidir. İçinde